Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deniz manzarasını göstereceğiz. Ve tabii ki yanımda kimler var?
Kızabilir.
Annem, babam ve kardeşim var. Hepiniz hoş geldiniz.
Ama hiç kendin bakmıyorsun ki kameraya, öyle olmaz.
Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, deniz manzarasını şöyle kameradan çeksek mi? Bakın az kaldı. Az kaldı. Geldik ve orada Türkiye bir bayrağı var. O denize elimizi soksak mı acaba? Soksak ne olacak can?
Ayaklarını da sokabilirsin.
Ne? Terliğimi çıkarıp mı diyorsun?
Terliğini çıkartıp sokabilirsin.
Ne? Denize girmek yasak da kendisi diyor.
Değilmiş Poyraz. Bilseydik biraz erken gelirdik, girerdin denize.
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada gemiler var. Balık vardı.
Oradan bahsetmiyorum. Bu tarafa bak, bu tarafta da var.
Oha!
Oha oğlum oha.
Pardon pardon. Pardon.
Poyraz, buraya pateninle gidelim.
Evet. Arkadaş, anne videoyu bitireyim mi?
Tamam. Haftaya.